Terör örgütüne şunu söylemek istiyorum. Yani bu işleri bıraksınlar. Bu Kürtlük davası değil. Kesinlikle ben bir Kürt babasıyım. Ben bir şehit babası olarak bir Kürt'üm. Babam Kürttü, annem Kürt. Annem şu an bile Türkçe bilmiyor. Babam da bilmiyordu doğru dürüst. Biz Kürdüz ama biz Müslüman Kürdüz. Biz şerefli Kürdüz. Biz vatanımızı seven, milletimizi seven, bu ülke için canımızı feda eden Kürdüz. Biz öyle hain Kürtlerden değiliz. Bunların davası ne olduğu kendileri de bilmiyor. Yani burada bakıyorsun Kürt'ün neyi eksik? Neyimiz eksik? Bugün bakıyorsun istediğin okula gidebiliyorsun. İstediğin şey olabiliyorsun. Yeter ki oku. Kimse sana demiyor sen niye Kürtsün, sen niye Arapsın, sen niye Çerkezsin? Kimse demiyor. Burada ayrım ayrım yok. Cumhurbaşkanımız yıllarca söylüyor, başbakanımız söylüyor, genelkurmay başkanlarımız söylüyor. Diyorlar ayrım yok. Burada bu Kürttür, bu Arap'tır, bu Çerkez'dir. Kimse kimseden farkı yok. Herkes birinci sınıf vatandaşıdır. Artık bunu anlamaları lazım. Bugün geçenlerde bu sene Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. Eğer Selahattin Demirtaş bir Kürt olarak Recep Tayyip Erdoğan'dan daha fazla oy almış olsaydı şu anki Cumhurbaşkanı o olmaz mıydı? Kürttü. Kimse dedi mi ona sen niye Kürtsün? Sen olamazsın dedi mi? Amaç farklıdır. Amaç Kürtlük davası değil. Amaç bizi bildirmek.